We make the strings louder.
Mehmet Reis kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün sizlerle Minecraft kasma sorununu göstereceğim. Pardon, kasma sorununun çözümünü göstereceğim. Öncelikle bunu nasıl yapacağız? Şu Optifine diye bir tane güzellik var. Buna giriyorsunuz. Bunun bulursunuz internetten. Ben linkini şey yapmayayım. Zaten her yerde var. Install. Successful install dediği zaman şey yapıyorsunuz, çıkıyorsunuz. Bu. Başka bir şey yok bunun. Minecraft'a girin şimdi. Minecraft'ta da bazı ayarlar göstereceğim. Bekliyoruz. Bu arada kanalımız iki yüz aboneye ulaştı. Hepimiz için iyi bir şey. İsmimizi koyalım. Kanalda oyun videoları olabilir, gelebilir yani. Bakın Optifine diye şey geldi zaten, bunu tıklıyorsunuz. Buradan da bir nokta yedi nokta o yazıyor bak yanında şu. Buna tıklıyorsunuz. Play. Bekliyoruz. Minecraft fazla oynamayacağım. Sadece kasma sorunu gösterip çıkacağım. Belki sonraki videolarda oynayabiliriz. Hadi. Başarabilirsin hadi. Hadi. Zaten farem bozuk. Şu an o laptopun şeyi var ya. Dokunmatik alanı var hani. Oradan oynuyorum. Fark etmişsinizdir belki fare birazcık ağır. Hadi sene be. İnşallah girecek bir gün diyecektim, girdi. Hadi be. Heh, geldim. Mojang yazısı geldi hadi. Heh, şimdi karşınıza geldim burası. Ayarlar. Böyle. Bakın video ayarları. Şimdi yaptıklarımın aynısını yapın. Bakın grafikler hızlı olacak. Siz de gerçekçidir, hızlı yapın. Bu kalsın, bunları dokunmayın. Bunu kapatın. Heh. Şunu kapatın. Karamsar olsun parlaklık. Fog off olsun. Sonucu açık olsun. Detay. Aynısını yapın. Fast, fast, off, off falan.
Sonra animations. Burayı da off yapın. Böyle teker teker uğraşmak istemiyorsanız üstüne tıklayın, zaten hepsini otomatik yapıyor. Görüş mesafesi, bunu iki yapın. Hiç kasmasını istemiyorsunuz. Eğer bilgisayarınız şeyse, nasıl diyeyim, aşırı kötü değilse bunu beş, dört yapabilirsiniz. Ben ama çoğunlukla altıda falan oynuyorum. O yüzden altı yapacağım, yedi yapacağım hatta. Bunu sınırsız yapın. Siz de büyük ihtimalle böyle seksendedir ya doksandadır. Bunu sınırsız yapın. Kapatın sarsılmayı. Gelişmiş OpenGL'yi off yapın. Bunu smooth yapın. Buna dokunmayın. Kalsın öyle. Bunları bu şekil yapın. Bunu böyle yapın. Aynen. Başka bir şey yok. Başka neyi vardı bunun? Bir şey daha vardı sanki ya. Şu oyunu bir kapatalım. Ha, bir şey daha vardı. Java. Configure Java. V. Heh, bakın. Buraya kod yazılıyor. Kodun nasıl yazıldığını bir sonraki videomda gösteririm ya da burada mıydı? Aynen orada, deminki yerde. Buraya kod yazılacak, bakın şuraya. Değil buraya. Neyse arkadaşlar, bunu da sonraki videomda gösteririm. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.